İnsanlar geçmişte yaşanan olaylara karşı her zaman ilgili olmuştur. Geçmiş tarihlerde neler yaşandı? İnsanlar hayatlarını nasıl idame ettiriyordu? Bugünkü insanlarla aynı özelliklere mi sahipti yoksa farklılar mıydı? Kısaca insanlar nasıldı? Gibi soruların cevaplarını her zaman merak etmiştir. Bu soruların cevabını bulabilmek için elimizde birçok kaynak var. Başta bilimsel çalışmalar olmak üzere dini kaynaklar ve mitolojik kaynaklar da bize geçmişte neler olduğu konusunda yardımcı olabilir. Bu videomuzda ilginç bir konuyu ele alacağız. Birçok filme, diziye ve kitaba konu olan ve günümüzden binlerce yıl önce yaşadığı varsayılarak dev diye nitelenen çok uzun boylu, iri cüsseli, günümüzdeki insan boyutlarından çok daha büyük ebatlara sahip insanlar var mıydı sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Videomuzu sonuna kadar izleyerek siz de düşüncelerinizi ve görüşlerinizi videonun altına yorum yaparak belirtebilirsiniz. Dev insanların yaşadığına dair kesin bir kanıt olmasa da zaman zaman ortaya fotoğraflar çıkmıştır. Dev iskeletler bulundu. İnsanlık tarihini değiştirecek dev insan fosilleri bulundu. Efsaneler gerçek oldu gibi başlıklarla birçok resim ortaya çıkmıştır. Ancak bu resimlerin doğru olduğu ispatlanamamıştır. Arkeologlar ufak ipuçları bulsa da henüz ortaya herkesi tatmin edecek bir kanıt çıkmamıştır. Bu konu hakkında yapılan arkeolojik çalışmalara bakalım. Roma. Arkeologlar 1991 yılında İtalya'nın Roma kentine yaklaşık 8 kilometre uzaklıkta olan Fidane kasabasında bulunan bir nekropolde olağan dışı bir insan iskeleti buldular. Yapılan ilk inceleme sonucunda mezarın normal boyutlardan daha büyük olduğunu fark ettiler. Devam eden inceleme sonucunda kemiklerin olması gerekenden çok daha büyük olduğunu anladılar. Arkeologlar bu iskeletlerin dev bir insana ait olabileceğini düşündü. Büyük şaşkınlık yaşayan arkeologlar iskeleti detaylı incelemeye aldılar. Ekip iskeletin bir deve ait olup olmadığını anlamak için çalışmalarını yoğun bir şekilde gerçekleştirdi. O dönem Romalı insanların boyutları 1,70 civarındaydı. Ve dev boyuttaki iskelet normal bir durum değildi. Tam olarak ne olduğu anlaşılamasa da bu durumun hipofiz bezini bozarak insan büyüme hormonunun aşırı üretmesine neden olan bir tümör olabileceği de arkeologlar tarafından değerlendirildi. Avustralya. Görmüş olduğunuz bu resim 2015 yılında ajanslara düştü. Avustralya'da yapılan bir kazıda yaklaşık 5 metre boyunda olduğu söylenen bir iskelet bulunduğu iddiası ortaya atıldı. Ortaya çıkarılan bu iskelet bilim dünyasında şok etkisi yarattı. Akıllara dev insanlar gerçekten de dünyada vardı ve artık bu kanıtlandı görüşünü getirdi.
Bu görsel dünyanın her tarafına yayıldı ve dev insanların varlığına dair inanç giderek çoğaldı. Ancak yapılan detaylı araştırmalar bu resmin aslında Avustralya'daki kazıdan değil, Fransa'nın Paris yakınlarındaki bir taş ocağından bulunan mamut kalıntıları olduğunu ortaya çıkardı. Hindistan. 2007 yılında National Geographic ekibine bir rapor ulaştı. Raporda Hindistan'ın kuzeyinde yapılan son keşif faaliyetinde olağanüstü büyük boyutlarda insan iskeletleri bulunmuştur yazıyordu. National Geographic ekibi bilgiyi araştırmak için Hindistan'a gitmeye karar verdi. Kalıntılar Hindistan'ın kuzey bölgesindeydi ve burası teröristlerin olduğu söylenen tehlikeli bir yerdi. Hindistan hükümeti National Geographic ekibine ordunun da eşlik etmesi şartıyla izin verdi. Ekip eski Hindu mitolojisinde Mahabharata destanında geçen süper insan ırkına ait olduğu düşünülen kalıntıları bulmayı düşünüyordu. Süper insan ırkı tasvirlerde şöyle anlatılıyordu. Çok uzun, büyük ve çok güçlüydüler. Böylece kollarını bir ağaç gövdesinin etrafına koyabilir ve sökebilirlerdi. Bu destanda geçen devlerin gerçek olabileceği düşüncesi National Geographic ekibini heyecanlandırıyordu. Ancak çok geçmeden kendilerine gelen raporun sahte olduğunu anladılar ve araştırmayı durdurmaya karar verdiler. Bir kez daha devlerin gerçek olduğu ispatlanamadı. Arabistan. 2004 yılında dünyaya Arabistan'dan fotoğraflar yayılmaya başladı. Suudi Arabistan'da yapılan petrol araştırmaları sırasında dev insan iskeletlerine ait olduğu belirtilen fosiller bulunduğu haberleri ortaya çıktı. Dev iskeletlerin Kur'an'da geçen Ad kavminin kalıntıları olduğu iddia edilerek olaya dini boyut bile kazandırıldı. Ancak günümüzde hala ortada dolaşan iskelet resimlerinin gerçek olmadığı ve fotoğrafların Photoshop olduğu kanıtlandı. Çin. Çin'in doğusunda bulunan Shandong eyaletinde yapılan kazılarda arkeologlar oldukça büyük ve güçlü insan kemikleri keşfetti. 5000 yıllık olduğu düşünülen iskeletlerin boylarının 2 metreden fazla olması arkeologları şaşırttı. Çünkü bu bölgede yaşayan insanların boyları ortalama 1,70 civarındaydı. Bu duruma kesin bir açıklama getirilemese de o zamanki beslenme ve yaşama şartları göz önüne alındığında bu insanların yaşadıkları dönemde bir dev olarak görülebileceği ifade edildi. Türkiye'de de araştırmacı yazar Doktor Gültekin Caymaz, devler hakkındaki görüşlerini şu şekilde anlatıyor. İncelemelerime göre dev ırklar gerçekten yaşadı. Büyük tufan 10.000 sene önce yaşandıysa eğer, devler tahmini olarak 15.000 sene kadar önce yaşamışlardı. Dikkat ettiyseniz tüm mitolojilerde devler ve tanrılar ile aralarında geçen bir savaştan söz edilir. Ancak bu tanrı denilen kişiler bizim bildiğimiz anlamda tanrılar değiller. Tanrılar sadece devlere göre üstün olan bizim boyutlarımızda insanlardı. Fakat bu insanlar sanılanın aksine ilkel olmayıp üstün bir teknolojiye sahiplerdi. Devlere gelirsek onlar insanlara göre çok daha büyük fakat akılları küçük yaratıklardı. Nuh tufanı zaman içinde nasıl bir mit haline geldiyse devler de onlarla birlikte efsane ya da masal olarak kaldı. Benim araştırdığım ve incelediğim devasa çene kemikleri ve dişler Antalya'nın Karain mağarasında bulundu. Araştırmalar bu kalıntıların en az 50 bin senelik olduklarını gösterdi.
Fotoğrafını çektiğimiz bu dişlerin boyutuna bakarsak eğer, bu dişlerin sahibinin en az 6-8 metrelik bir boya sahip olduğunu görebiliriz. Devlerin yaşamış olduğu olacaklarına inanılması gerek. Polatlı'da ikamet eden Yılmaz adlı biri bana enteresan bir olay anlattı. 1950 veya 1951 senesinde kendisine ait at arabası ile bir arkeolojik kazıdan çıkarılmış olan dev insanlara ait iskeletleri taşımış. Bu kemiklerin devasa büyüklükte olduklarını ve kazıdan çıkarıldıktan sonra bir askeri depoya getirildiklerini ekledi. Fakat daha sonra ne olduğunu o da bilmiyor. Bunun gibi dev insan mezarları Anadolu'nun birçok yerinde mevcut sözleriyle devlerin yaşamış olduğunu savunuyor. Biraz daha eskiye gidecek olursak dünyayı dolaşan Portekizli ünlü gezgin Ferdinand Magellan ve mürettebatı Güney Amerika keşifleri sırasında Patagonya bölgesinde dev boyutlu insanlar gördüklerini iddia etmişlerdir. Magellan'ın gerçekleştirmiş olduğu seyahatlere katılan ve bu seyahatlerden sağ çıkabilen nadir insanlardan biri olan Antonio Pigafetta, dev boyutlu yerlilerle karşılaşmalarını şöyle yazmıştır. Bir gün aniden çıplak ve dev boyutlarda bir adamı limanın sahilinde gördük. Dans ediyordu, şarkı söylüyordu ve kafasına toprak atıyordu. Kaptan Magellan adamlarımızdan birini devin yanına yolladı. O da aynı hareketleri barış işareti olarak yapacaktı. Bunu yaparak devi kaptanın beklediği adacığa getirdi. Dev kaptanın ve bizim yanımızda çok şaşırdı. Ve gökten geldiğimizi düşünerek parmağını havaya kaldırarak işaretler yaptı. O kadar uzundu ki ancak beline geliyorduk ve orantılıydı. Görüldüğü üzere insanlık dev insanlar konusunda çok meraklı. En ufak hatta gerçek olmayan bilgilerin peşinden bile gidiliyor. Şu ana kadar yapılan bilimsel çalışmalar henüz devlerin varlığını ispatlayamasa da çalışmalar devam ediyor. Dini kaynaklarda dev boyutlu insanlar hakkında bize bilgiler verebilir. Örneğin dini kaynaklarda ilk insan olarak bilinen Hazreti Adem'in dünyadaki boyunun 40 metre olduğu söyleniyor. Hazreti Adem'in boyu ile ilgili İran'ın önemli din adamlarından Hüccetül İslam Hasan Ahmedi, Hazreti Adem'in kaç metre uzunluğunda olduğunu bileniniz var mı? Hazreti Adem'in boyu 17 metreydi. Eni ise 10 metre. Kocaman biriydi. Hiç Suriye'deki Habil'in mezarını gördünüz mü? O mezar bile Habil'in göğsüne kadar olan kısmıdır diyerek ilk insan Hazreti Adem'in boyunun devasa uzunlukta olduğunu söylüyor. Kur'an'da bahsi geçen ve Allah tarafından cezalandırılan Ad kavminin de boylarının dev gibi uzun olduğu düşünülüyor. Nuh tufanının hikayesinde de dev boyutlu bir insandan bahsedilir. Ok adındaki bu dev boyutlu insan bulutlardan su içebilen, güneşte yemek pişirebilecek kadar büyük tasvir edilmiştir. Hazreti Davut'un girmiş olduğu mücadelede yaklaşık 3 metre boyutundaki Golyat'ı alt ederek öldürmesi Tevrat'ta anlatılmıştır. Hristiyan inanışına göre ise Güneybatı İngiltere'de yer alan Cornwall'a müsallat olan Bolster adındaki korkutucu devi Agnes ismindeki bir genç öldürerek kasabayı kurtarmıştır.
Günümüzde hala kasabanın devden kurtulması Bolster Festivali adı altında canlandırmalar yapılarak kutlanmaya devam ediyor. Günümüzde filmlerde, romanlarda görmüş olduğumuz devler genellikle mitolojik efsanelerden esinlenerek ortaya çıkmıştır. Çoğunlukla iri cüsseli, çok uzun boylu, çirkin, korkutucu yaratıklar olarak tasvir edilmişlerdir. Türk, Yunan, İskandinav, Pers mitlerinde devlerden çok fazla bahsedildiğini görmekteyiz. İskandinav mitolojisi. İskandinav mitolojisinde devlere ve trollere Jotun adı verilmiştir. Bu devler 5 gruba ayrılmıştır. Buz devleri, ayaz devleri, kaya devleri, dağ devleri ve ateş devleridir. Devlerin en güçlü olanlarına troll denir. Pers mitolojisi. Pers mitolojisinde devler olağanüstü güçlere sahip merhametsiz ve güvenilmez olarak tasvir edilmiştir. Şehname'de Zaloğlu Rüstem ve Tahmıras devlerle savaşarak onları yenmeyi başarmıştır. Devi Safit isimli dev, Keykavus'un ordusunun gözlerini kör eden bir devin adıdır. Zaloğlu Rüstem bu devi öldürüp ciğerini çıkarmış. Çıkardığı ciğeri kör olan askerlerin gözlerine sürerek tekrardan görmelerini sağlamıştır. Hint mitolojisi. Hint mitolojisinin önemli bir parçası olan ve zamanın dünya savaşını anlatan Mahabharata destanında savaşın bir tarafı olarak devlerden bahsedilmiştir. Yunan mitolojisi. Yunan mitolojisinde birçok dev figürü vardır. Güçlü tanrı ırkı olarak anlatılan Titan adıyla bilinen devler, 50 başlı, 100 kollu hekatonitler, insan gövdeli, yılan bacaklı gigantlar, tek gözlü, olağanüstü büyüklük ve güçteki kikloplar. Türk mitolojisi. Türk mitolojisi de devlere destanlarında yer vermiştir. Bunların en bilineni Tepegöz isimli devdir. Dede Korkut hikayelerinde babasının çoban, annesinin peri kızı olduğu ve Oğuz'dan her gün iki kişiyi yediğinden bahsedilir. Ormanda bir av sırasında kaybedilen ve aslanlar tarafından yetiştirilen Basad'ın tek başına Tepegöz'ü öldürmesi hikayede anlatılır. Bir diğer dev Yelbegen'dir. İnsan biçimli, 7 veya 12 başlıdır. Siyah ya da sarı renklidir. Atlara düşmandırlar, insanları yerler. Büyük kulaklı, büyük dişli, büyük ağızlı gibi değişik türleri vardır. Güneş ve ay tutulmasının Yelbegen'in bu gök cisimleri yemesinden dolayı olduğu söylenir. Burada anlattıklarımız dışında Türk mitolojisinde daha birçok devlerle ilgili destanlar vardır. Genel olarak Türk destanlarında devlerin ufak tefek farklı noktaları dışında benzer özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Kahramanlık hikayelerinin önemli bir parçasıdır devler. Videomuzun sonuna gelirken elimizden geldiği kadar bulabildiğimiz kaynaklardan devler hakkında size bilgiler vermeye çalıştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça ve mutlu kalın.